BilgiKurumsal E-Ticaret yönetim paneliniz üzerinden sitenizin tasarım ayarlarını, genel ayarlarını nasıl düzenleyebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak ayarlar, genel ayarlar ve site ayarları kısmımıza geliyoruz. Burada sitemizin genel ayarlarını düzenliyoruz. Genel kısmında sitemizin başlığını, site açıklamamızı ve site anahtar kelimelerinizin girişini sağlıyorsunuz. Bakım modunu aktif pasif hale getirebiliyorsunuz. Mağaza kısmımıza geldiğimizde buradaki alanlardan mağaza bilgilerimizi güncelleyebiliriz. Buradaki alanları kendi mağazanızın bilgilerine göre girişini sağlayıp kaydet demeniz yeterli oluyor. Yerel kısmına geldiğimizde buradaki alandan bölgelerimizi, mağaza dilimizi, yönetim paneli dilimizi gibi alanları düzeltebiliyoruz. Para birimimizi, para birimini otomatik güncelliği aktif pasif hale getirebiliyoruz. Uzunluk birimini ve ağırlık birimlerini güncellemesini sağlayabiliyoruz. Seçenek kısmına geldiğimizde buradaki alanlardan sitenizin genel ayarlar kısmındaki seçenekleri düzenleyebiliyorsunuz. Yukarıdaki başlıkların sağ tarafında bulunan soru işaretlerinden yardım alabilirsiniz. Buradaki alanları kontrol ederek kendinize göre aktif pasif hallere getirebilirsiniz. Düzenlemelerini sağlayabilirsiniz. Resim kısmımıza geldiğimizde sitemizin logosu ve favicon kısımları karşımıza geliyor. Site logomuz hemen sitemizdeki buradaki sol alana gelecek resmimizdir. Buradaki alandan site logomuzun girişini sağlayabiliyoruz. Favicon kısmımız ise site başlığımızın sekme kısmındaki sol tarafta olan küçük ikon yeridir. Buradaki alandan faviconumuzun girişini sağlayabilirsiniz. E-posta alanından buradaki alanın ilave uyarı e-posta adreslerinin girişini sağlayabilirsiniz. Buradaki seçeneklerden kendinize göre düzenlemeler seçip kaydet demeniz yeterlidir. Ardından sitenizin genel ayarları düzenlenmiş olacaktır. Ardından sitemizde ilk olarak gözünüze çarpan yerlerden biri kategoriler alanı. Nasıl kategori oluşturabilirsiniz onu göstereceğim. Katalog kısmından kategoriler kısmına geliyoruz. Ardından sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyoruz. Buradaki alandan örnek bir giriş sağlıyorum. Kategorimize bir açıklama kısmı girebiliriz. Kendinize göre burada kategorinize bir açıklama girebilirsiniz. Meta başlığı otomatik gelmektedir. Herhangi bir açıklama, yazı yazmanıza gerek yoktur. Meta açıklama kısmı Google arka plandaki açıklamasıdır. Buradaki alana kategorinizin meta açıklamasını girebilirsiniz. Ek olarak kategorinizin anahtar kelimelerini belirtebilirsiniz. Ana kategori oluşturuyorsak veri kısmında düzenlememiz gereken farklı bir alan yoktur. Sadece filtreler alanından kategorinize filtre ekleyebilirsiniz. Resim belirtebilirsiniz ve sütun, sıralama gibi alanlar belirtebilirsiniz. Kaydet butonuna tıklıyorum. Ardından sayfamızı yenileyelim.
Deneme kategori olarak bir ana kategorimiz oluştu. Deneme kategorimizin alt kategorisini nasıl oluştururuz onu göstereceğim. Tekrardan katalog kategoriler alanına geliyoruz ve sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyoruz. Buradaki alana örnek girişimizi tekrardan sağlıyorum. Deneme alt kategori olarak belirtiyorum. Ana kategorideki gibi düzenlemelerini sağladıktan sonra veri kısmında buradaki ana kategori kısmından hangi kategorinin alt kategorisi olacaksa buradan belirtiyoruz. Deneme kategorinin alt kategorisi olarak seçmek istiyorsak buradan belirtiyoruz. Ardından kaydet butonuna tıklıyorum. Sayfamı yeniliyorum. Denememizin alt kategorisi de oluştu. Şimdi kategorimiz içine nasıl ürün ekleriz? Normal olarak nasıl ürün ekleriz onu göstereyim. Ürünler kısmımızdan sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyorum. Ardından buraya deneme ürünü olarak bir giriş sağlıyorum. Buradaki alanlardan ürünümüzün açıklama kısmının girişini sağlıyoruz. Buraya örnek girişleri sağlıyorum. Birimi belirtebiliriz. Meta başlığımız otomatik bir şekilde gelmektedir. Meta açıklamasını girebiliriz ürünün. Anahtar kelimelerini girebiliriz. Ürün etiketi belirtebiliriz. Hangi kategorilerde göstermek istiyorsak buradaki alanlardan kategorileri seçebiliyoruz. Bir ürün birden fazla kategoriyi temsil edebilir. Kendinize göre düzenlemelerini sağlayabilirsiniz. Buradaki alandan kur belirleyebilirsiniz. Fiyat girebilirsiniz. Örnek girişleri sağlıyorum. SEO bağlantısı otomatik bir şekilde gelmektedir. Düzenlemeniz gereken bir alan değildir. Ardından veri kısmımız var. Veri kısmında ürünümüzün barkod numaralarının girişini sağlayabiliriz. Buradaki alanları kendinize göre tamamen düzenleyebilirsiniz. Vergi sınıfınızı belirtebilirsiniz. Adet kısmımıza geldiğimizde buradaki alandan stoğumuzu belirtiyoruz. Asgari adet kısmımız yer alıyor. Buradaki alandan müşteriniz belirtmiş olduğunuz üründen en az kaç tane satın alabildiğini belirtirsiniz. Örneğin 5 adet olarak belirlerseniz o üründen en az 5 tane satın alınabilir. Stoktan düşü aktif pasif hale getirebilirsiniz. Stok dışı durumunuzu buradaki alanlardan belirtebilirsiniz. Kargo gerektiği evet hayır olarak belirtebilirsiniz. Geçerlilik tarihi, ürününüzün geçerlilik tarihini kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ürünlerinize boyut, genişlik, yükseklik girebilirsiniz. Uzunluk birimini buradaki alandan belirtebilirsiniz. Ağırlık girebilirsiniz ve ağırlık biriminizi buradan düzeltebilirsiniz. Ürününüzün durumunu aktif pasif hale getirip diğer ürünlere göre sıralama verebilirsiniz. Ardından bağlantılar alanımız var. Bağlantılar alanımızdan marka girişlerimizi filtre belirtebiliriz. Dosya ekleyebiliriz. Benzer ürünler alanından benzer ürünlerin girişini sağlayabiliriz.
Özellik alanından buradaki alandan özellik belirtebiliriz. Örneğin Hint kumaşı olarak bir giriş sağladım. Buraya da açıklama kısmının girişini sağlayabilirsiniz. Seçenek kısmına geldiğimizde buradaki alanlardan seçenek ekleyebilirsiniz. Örneğin renk seçeneği eklemek istiyoruz. Buradaki alanlardan belirtmiş olduğumuz seçeneklerin girişini sağlıyoruz. Seçeneklerimizde önemli olan kısımlardan biri seçeneklerimize stok belirtmemizdir. Eğer stok belirtmezsek seçeneklerimiz ürün içerisinde gözükmez. Örneğin mavi seçeneğimiz normal fiyatından 10 TL fazla olabilir veya eksiye çekersek 10 TL daha az fiyatlı olabilir. Puanını buradan arttırıp düşürebilirsiniz. Aynı şekilde ağırlığını arttırıp düşürmesini sağlayabilirsiniz. Abonelik kısmından buradan abonelik belirtebilirsiniz. İndirim kısmımızdan indirim oluşturabiliriz. Buradan indirimimizin adetini, öncelik belirtebiliriz. Fiyat kısmımıza fiyat giriş sağlıyoruz. Oluşturmak istediğimiz indirimin fiyatını giriyoruz. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi ekleyebilirsiniz. Kampanya alanına geldiğimizde indirim gibi aynı şekilde kampanya oluşturabiliriz. Aynı işlemleri buradaki alandan da belirtiyoruz. Resim kısmımıza geldiğimizde ürünümüzün resim alanı geliyor. Buradaki alandan ürünümüze örnek bir resim girişi sağlıyorum. Ardından ürünümüzün ek resimlerini aşağıdaki alandan ekleyebiliyoruz. Buradaki artı butonuna tıkladığımızda ürünümüze ek resimler ekleyebiliyoruz. Puan kısmına geldiğimizde ürünümüze bir puan belirtebiliriz. Bireysel ve kurumsal olarak müşteri gruplarına puanlarda farklılık gösterebilirsiniz. Varyant kısmından varyant özelliğini aktif hale getirip buradaki alanlardan tüm kombinasyonları getir diyoruz. Ardından varyantlarımız gelecektir. Ürünümüze varyantlarımızı da ekleyebiliyoruz. Kaydet butonuna tıkladığımızda ürünümüz başarılı bir şekilde eklenmiştir. Ürünümüzün içerisinde biz kategorilerimizin içerisinde göstermiştik. Kategorimizin içerisinde bu şekilde gözükmektedir. Deneme ürünümüzün içerisine geldiğimizde buradan fiyatımız, ardından belirtmiş olduğumuz askeri adetimiz, renk seçeneğimiz, açıklama kısmımız bu şekilde gelmektedir. Özellikler kısmımız buradan belirtmiş olduğumuz kumaş türü alanından Hint kumaşı olarak gelmektedir. Bu şekilde ürünümüz başarılı bir şekilde eklenmektedir. Ardından sitemizde kategorilerin hemen alt kısmında bulunan büyük bir animasyon fotoğrafımız yer almaktadır. Animasyon fotoğrafımızı düzenlemek için ayarlar, tasarım ayarları, animasyonlar alanına geliyoruz. Ardından buradaki animasyon listesi alanına tıklayıp farklı animasyon yeri oluştur diyoruz.
Buradaki alandan animasyonumuzun genişliğini, yüksekliğini, efektini, şablonun tam ekran veya sabit ekran olmasını kendimize göre düzenleyebiliyoruz. Türünü slider olarak seçebiliriz veya buradaki circle alanı gibi veya story alanı gibi düzenlemeler sağlayabiliriz. Modül ekle butonuna tıkladığımızda durumu aktif hale getiriyoruz. Ardından resim alanından animasyonumuzun fotoğrafını ekliyoruz. Buradaki alandan örnek bir giriş sağlıyorum. Animasyon fotoğrafımıza başlık ve link ekleyebiliriz. Ek olarak modül ekle kısmından animasyon fotoğrafımızın sayısını çoğaltabiliriz. Kaydet butonuna tıkladığımızda otomatik bir şekilde animasyonumuz gelmektedir. Animasyon konum alanından buradaki alandan yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Ardından oluşturmuş olduğumuz yeni animasyonu seçiyoruz. Şablon kısmından hangi sayfada göstermek istiyorsak buradan belirtiyoruz. Ana sayfa istiyorum örneğin. Konumunu buradan kendinize göre düzeltebilirsiniz. Animasyon alanına gelmesini istiyorsanız buradan belirtebilirsiniz. Diğer animasyonlara göre sıralama verdikten sonra kaydet demeniz yeterlidir. Ardından bu şekilde ve bunlar gibi animasyonlarınızı oluşturabilirsiniz. Ardından sitemizde buradaki alanlardan ürün blokları alanından gelmektedir. Burayı güncellemek için tasarım ayarları kısmımızdan ürün blokları alanına geliyoruz. Buradaki alanda modüllerimiz mevcut. Burada yeni sezon ve fırsat reyonu olarak kontrol ettiğimizde buradaki alanlardan gelmektedir. Buradan modül ekle butonuna tıklıyoruz. Aynı bunun gibi bir alan eklemek istiyorsanız buradan ürün bloğumuza yeni ekle diyoruz. Başlık veriyoruz. Örneğin indirimli ürünler olarak bir giriş sağlıyorum. Ardından indirimli ürünlerinde yeni eklenenler, özel ürünler, en çok satanlar, ürün seç yapıp istediğimiz ürünleri seçebiliriz. Ürün seç yapıyorum. Buradan belirtmiş olduğunuz indirimli ürünlerin girişini sağlayabilirsiniz. Veya kategori seç deyip hangi kategorideki ürünleri getirmek istiyorsanız buradan belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde ürün blokları düzenleyebilirsiniz. Ardından alt kısmımızda bir resim alanımız bulunuyor. Buradaki alanımız bloklar üzerinden gelmektedir. Bloklar alanımıza ayarlar, tasarım ayarları, bloklar alanından geliyoruz. Ardından karşımıza birçok modül alanı çıkacak. Modül 1 alanında aşağı kısmı geldiğimizde düzenlememiz gereken bir kısım sosyal medya alanıdır. Sosyal medya alanına geldiğimizde buradaki alandan adresinizi, telefon numaranızı ve e-mail bilgilerinizin girişini sağlayabilirsiniz. Ek olarak Instagram bilgilerinizin girişini buradan sağlayabilirsiniz, sosyal medya bilgilerinizi.
Modül 2'ye geldiğimizde burada üst bilgi sol kısmımız bulunmaktadır. Buradaki alanda düzenlemeniz gereken bir kısım yoktur. Sol yukarıdaki bu alanlar Modül 2'den gelmektedir. Modül 3 kısmında animasyon görsel kısmımız var. Kontrol ettiğimizde buradaki alanı tekabül ediyor. Buradaki alan gibi bir blok nasıl ekleyebilirsiniz onu göstereyim ben sizlere. Diğer modülleri de aynı şekilde kontrol sağlayarak düzenlemelerinizi sağlayabilirsiniz. Aynı bunun gibi bir blok eklemek istiyorsanız da şu şekilde yapıyoruz. Blok ekle butonuna tıklıyoruz. Ardından bir tane görsel ekleyeceğimiz için alan ekle diyoruz. Durumu aktif hale getirip sütun genişliğini 12'ye 12 istiyoruz. Tüm ekranın kaplamasını istiyoruz. Mobilde gizliyi aktif pasif hale getirebilirsiniz. Sıralama verebilirsiniz. Ardından bu alana alan ekle butonuna tıklıyorum. Durumu aktif hale getiriyorum. Türünüzü buradan içerik olarak seçebilirsiniz veya farklı modül olarak belirtebilirsiniz. Ürün gelmesini istiyorsanız ürün seçebilirsiniz. İçerik olarak seçtikten sonra buradaki alandan görsel yüklemesi sağlayacağız. Resim butonuna tıklıyoruz. Ardından sunucuya göz atlıyoruz. Eklemek istediğimiz görselimiz burada. Aynı görseli tamam diyorum. Ve bu şekilde ekleyip kaydet demem yeterlidir. Blok ayarları kısmımızdan bloğumuza başlık ekleyebiliriz. Boşluklar ekleyebiliriz. İç boşluk ekleyebiliriz. Tam ekranı aktif pasif hale getirebilirsiniz. Arka plan rengi ekleyebilirsiniz. Arka plan resim türünü standart veya farklı bir seçenek olarak belirtebilirsiniz. Buradaki alandan arka plan resminin girişini sağlayabilirsiniz. Pozisyonunu belirtebilirsiniz. Tekrarını tek buradan kendinize göre düzeltebilirsiniz. Kaydırmayı kayan veya sabit olarak düzenlemelerini sağlayabilirsiniz. Şablon ayarları kısmımızdan eklemek istediğimiz bloğun hangi sayfalarda gözükmesini istiyorsak buradan belirtiyoruz. Örneğin ana sayfada gözükmesini istiyoruz. Pozisyonunu buradan hangi alana koymak istiyorsanız bu blok alanındaki resmi buradan belirtiyorsunuz. Örneğin özel footer istiyorum. Diğer modüllere göre sıralama verdikten sonra kaydet demeniz yeterlidir. Aynı o şekilde blok ekleyeceksiniz. Ardından sitemizde buradaki alanlarda bloklardan gelmektedir. Aynı şekilde düzenlemeler sağlayabilirsiniz. Göstermiş olduğum ürün blokları alanı. Ardından tekrardan bloklar, ürün blokları alanları. Ardından blok kısmımız mevcut. Eğer blok eklemek istiyorsanız şu şekilde oluyor. İçerikler alanından blok alanına geliyoruz. Ardından sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyoruz.
Buradaki alandan blogumuzun başlığını belirtiyoruz. İçeriğimizi giriyoruz. Kategori belirtebiliriz. Resim girebiliyoruz. SEO URL'sini zaten otomatik tamamlıyor. Burada düzenlemeniz gereken bir alan yoktur. Durumu aktif hale getiriyorsunuz. Resim kısmımızdan blogumuza ek resimler ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de blog ekleyebiliyorsunuz. Sayfalar alanına geldiğimizde buradaki alanda sitemizin sayfaları mevcuttur. Örneğin banka hesap bilgileri kısmındaki alandan banka hesap bilgilerinizin girişini sağlayabilirsiniz. Garanti, iade, iptal şartlarını belirtebilirsiniz. Gizlilik ilgilerini düzeltebilirsiniz. Hakkımızda alanından, buradaki alandan hakkımızda yazınızı yazabilirsiniz. Mesafeli satış sözleşmesini düzenleyebilirsiniz. Buradaki kırmızı alanlardan kendi sitenizin adınızı yazmanız yeterlidir. Kırmızı alanları düzelttikten sonra sayfanız düzenlenecektir. Aynı bu şekilde bir sayfa eklemek isterseniz de sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyorsunuz. Buradaki alandan sayfamızın başlığını, açıklama kısmını, buradan meta başlığımızı, meta açıklamamızı ve meta anahtar kelimelerinizin girişini sağlayabilirsiniz. Veri kısmından SEO bağlantısı otomatik tamamlayıcıdır. Düzeltmenize gerek yoktur. Altta göster kısmımızdan footer alanında gözükmesini sağlayabilirsiniz. Durumu aktif hale getirip diğer sayfalara göre sıralama verdikten sonra kaydet demeniz yeterlidir. Genel olarak sayfanızın bütün alanları bu şekilde düzenlenmektedir. En çok satılanlar alanı burada markalar alanımız gelmektedir. Bu şekilde nasıl marka oluşturabilirsiniz onu göstereceğim. Buradaki alan için katalog, marka, ardından markalarımız karşımıza çıkmaktadır. Aynı bu şekilde bir marka eklemek isterseniz sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyoruz. Marka adı kısmımızdan markamızın adını belirtiyoruz. SEO bağlantısı otomatik tamamlanıyor. Markamıza resim ekleyip diğer markalara göre sıralama verdikten sonra kaydet demeniz yeterlidir. Ardından buradaki alana markanız gelecektir. Sayfamızın bir alt kısmında da burada e-bülten aboneliği kısmımız yer almaktadır. E-bülten aboneliğini düzenlemek için eklentiler alanından e-bülten alanına geliyoruz. Buradaki alanlardan e-bülten başlığınızı, açıklamanızı, bilgilendirme metninizi, e-bülten resminizi düzenlemesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde düzenleme sağlayabilirsiniz. Sitemizin genel olarak bütün tasarım ayarları bu şekildedir. Geri kalan işlemler daha çok sitenizin arka planındaki işlemlerdir. Örnek olarak şöyle bahsedebilirim. Entegrasyonlar alanından ödeme sistemleri kısmına gelip buradaki alandan sanal posunuzu, banka hesap, havale EFT gibi işlemlerinizi buradaki alandan düzenlemelerini sağlayabilirsiniz. Örneğin banka hesapları alanına geldiğimizde buradaki alandan IBAN'ınızı girebilirsiniz.
Toplam sipariş tutarını belirtebilirsiniz. Sipariş durumunu belirtebilirsiniz. Bölgenizi belirtebiliyorsunuz. Durumu aktif pasif hale getirip kaydet dediğinizde ödeme aşamasındaki alanda banka hesap bilginiz gelecektir. Aynı şekilde diğer sanal POS firmaları için de geçerli. Gerekli alanların girdikten sonra burada sipariş durumlarını ve modül ayarlarını düzenledikten sonra kaydet demeniz yeterlidir. Ardından sanal POS'unuz otomatik bir şekilde aktif hale gelecektir. Diğer alanlardaki kargo, muhasebe, SMS ve çağrı merkezi gibi alanların da düzenlemelerini sağlayabiliyorsunuz. Pazar yeri, buradaki alanlardan pazar yeri entegrasyonlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ardından sitemize eklentiler alanına gelecek olursak buradaki alanlardan eklentileri aktif pasif hale getirebilirsiniz. Buradaki başlıklardan düzenlemelerinizi sağlayabilirsiniz. Genel olarak yönetim panelimiz bu şekildedir. Gerekli ayarları ve düzenlemeleri sağladıktan sonra site ayarlarınız ve tasarım ayarlarınız düzenlenecektir. Eğitim panelimiz bu şekildedir.